Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamberlerle alakalı gelen rivayetler kitabımızın 6080. rivayeti. Kâle Musa ibn İmran, Ya Rab, men a'azzu ibadike indeke? Kâle men izâ kadara gafara. İmranoğlu Musa aleyhisselam, Ya Rabbi senin katında en değerli kulun kimdir diye sordu. Allahu Teala da cezalandırmaya gücü yettiği halde affedendir diye cevap verdi. Yine Musa aleyhisselam şöyle dedi. Kâle Musa, Ya Rab keyfe şekerake Adem? Kâle alime enne zâlike minni fekâne zâlike şükru. Musa aleyhisselam, ey Rabbim Adem sana nasıl şükretti diye sordu. Allahu Teala da her şeyin benden geldiğini bildi. Onun şükrü böyleydi diye cevap verdi. Kâle Musa li Rabbihi azze ve cel mâ cezâ'u men azze thekle kâle uzilluhu fî zilli yevme lâ zille illa zilli. Musa aleyhisselam Rabbine çocuğu ölen kadını teselli eden kimseye bir mükafat olup olmadığını sordu. Rabbi de ona, ben ona başka gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde kendi gölgemde gölgelendireceğim diye cevap verdi. Kâle Davud ya zâri'a seyyiat ente tahsunu şevkeha ve hasekeha. Davud aleyhisselam şöyle dedi: Ey kötülük eken, sen ektiğinden diken ve kılçık biçersin. Kâle Davud İdhaluke yedeke fi femit tinnin ila en tebluğal mirfaka feyaqdamuha hayrun leke min en tes'ele men lem yekun lehu şey'un thumme kân. Davud aleyhisselam elini dirseğe kadar ejderhanın ağzına sokman sonradan görmüş birinden bir şey istemenden daha iyidir. Bir daha okuyalım. Elini dirseğe kadar ejderhanın ağzına sokman sonradan görmüş birinden bir şey istemenden daha iyidir. Kâle Süleyman ibn Davud la tufenne leylete ala mi'eti imra'atin kulluhunne te'ti bi farisin yucahidu fi sabilillah fekâle lehu sahibuhu kul inşaallah felem yekul inşaallah fetafe aleyhinne felem tahmil minhunne illa imra'atun vahide caet bişikki insanin vellezî nefsu Muhammedin biyedih lev kâle inşaallah lem yehneth ve kâne deraken lihacetihi.
Davud Aleyhisselam'ın oğlu Süleyman Aleyhisselam bu gece eşlerimden 100 tanesiyle birlikte olacak ve onların hepsi de Allah yolunda bir mücahit doğuracak dedi. Yanında bulunan melek ona ya da arkadaşı inşallah de dedi ama o inşallah demedi. O gece onların hepsini dolaştı ama yalnız bir tanesi hamile kalıp o da sakat bir çocuk doğurdu ya da düşük doğurdu diyelim. Muhammed Aleyhisselam'ın canını elinde tutana yemin ederim ki eğer o inşallah deseydi yeminde doğru çıkar, istediğine de ulaşırdı. Zekeriya Aleyhisselam'ın oğlu Yahya Aleyhisselam Meryem oğlu İsa'ya şöyle dedi. Kâle Yahya ibn Zekeriya li İsa ibn Meryem ente ruhullahi ve kelimetuhu ve ente hayrun minni fekâle İsa bel ente hayrun minni sellemallahu teala aleyke ve sellemtu ala nefsi. İsa Aleyhisselam Yahya Aleyhisselam'a, yani Yahya Aleyhisselam İsa Aleyhisselam'a dedi ki sen Allah'ın ruhu ve kelimesisin. Benden daha hayırlısın dedi. İsa Aleyhisselam da ona tam tersine sen benden daha hayırlısın. Allahu Teala sana selam etti. Ben ise kendime selam ettim diye cevap vermişti. Çünkü Meryem suresinde Allah Celle Celaluhu Yahya'ya selam ederken İsa Aleyhisselam kendisinden bahsederken selam olsun bana şeklinde ifade etmiştir. İsa Aleyhisselam onu ne yapmıştır? Onu bize bildiriyor. Kâle raculun la yaghfirullahu li fulanin feevhallahu teala ila nebiyyin minel enbiya inneha hati'etun felyestakbilil amele. Bir adam Allah falancayı bağışlamaz dedi. Bunun üzerine Allahu Teala peygamberinden birine yanlış söyledi. O kendisi amele yönelsin diye vahyetti. Kâlet Ummu Süleyman, Süleyman ibni Davud li Süleyman ya buney la tukthirin nevme bil-leyl fe inne kethreten nevmi bil-leyli tetrukul insane fakiran yevmel kıyame. Davud Aleyhisselam'ın oğlu Süleyman'ın annesi, yani Süleyman annesi Süleyman Aleyhisselam'a dedi ki oğlum dedi, geceleyin çok uyuma, zira geceleyin çok uyumak kıyamet günü insanı fakir bırakır diye nasihatte bulundu. Buraya kitabımızın 6090. rivayetine geldik. Kubletul muslimi ahahu el musafahatu. El sıkışma Müslümanın din kardeşini öpmesi yerine geçer. Çünkü erkeklerin erkekleri öpmesi caiz değil. Ancak el sıkışma yoluyla olur. Qitalul muslimi ahahu kufrun ve sibabuhu fusukun.
Müslümanı öldürmek küfür, ona sövmek ise fasıklıktır. Yani İbn Abbas radıyallahu anhu'ya göre bir Müslümanı öldüren bir kimse ebedi cehenneme gider. Ehl-i sünnetin genel görüşü bu değil ama böyle İbn Abbas'ın bir görüşü var. Çünkü o da ayet-i kerimeden alıntı. Hadisin diğer hadis-i şerifte bunun devamı kısmında bu üstteki kısmını söyledikten sonra وَلَا يَحِلُّ لِمُسْلِمٍ أَنْ يَهْجُرَ أَخَاهُ فَوْقَ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ. Bir Müslümanın din kardeşine 3 günden fazla dargın durması da helal değildir. Katlur raculi sabran kefaretun lima qablehu mine'z-zunubi. Kişinin işkenceyle öldürülmesi önceden işlediği günahlara kefaret olur. Diğer rivayetimizde işkenceyle ölüm bütün günahları siler. Yani bir kimse işkenceyle öldürülürse bir Müslüman günahlarına kefaret olur. Katlul mu'mini a'zamu indallahi min zevali dünya. Müminin öldürülmesi, yani mümini öldürmek Allah katında dünyanın yok olmasından daha büyük bir günahtır. Kad terektukum alel beydai leyluha kenehariha la yeziğu anha ba'di illa halikun ve men ya'iş minkum feseyara ihtilafen kesiran fealeykum bima araftum min sünneti ve sünnetil hulefâir raşidînel mehdiyyin addu aleyha bin nevacizi ve aleykum bit ta'ah ve in abden habeşiyen fe innemel mu'minu kel cemelil anif haythuma qide inqade. Sizi gecesi gündüzünden farksız olan apaydınlık bir yol üzerinde bıraktım. Benden sonra ancak helak olacak olanlar o yoldan sapabilir. Sizden yeteri kadar ömrü olanlar pek çok ihtilaflar, pek çok ayrılıklar görecekler. O zaman da size sünnetime ve doğru yolda olan halifelerimin sünnetine uymayı tavsiye ederim. Onlara sımsıkı sarılın. Başınıza Habeşli bir köle bile geçse ona itaat edin. Zira mümin çekildiği tarafa doğru giden uysal deve gibidir. قَدْ كَانَ ف۪يمَا مَضَى قَبْلَكُمْ مِنَ الْأُمَمِ أُنَاسٌ مُحَدَّثُونَ فَاِنْ يَكُ فِي أُمَّتِ أَحَدٌ مِنْهُمْ فَهُوَ عُمَرُ بْنُ الْخَطَّابِ. Sizden önceki ümmetler içinde kendisine ilham olunan insanlar vardı. Benim ümmetimde böyle birisi varsa Ömer bin Hattab onlardandır. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ أَخْلَصَ قَلْبَهُ لِلْإِيمَانِ وَجَعَلَ قَلْبَهُ سَلِيمًا وَلِسَانَهُ صَادِقًا وَنَفْسَهُ مُطْمَئِنَّةً وَخَلِيقَتَهُ مُسْتَقِيمَةً وَأُذُنَهُ مُسْتَمِعَةً وَعَيْنَهُ نَاظِرَةً.
Kalbini imanla doldurup onu arındıran, diline sahip olup nefsini hesaba çeken, yolunu doğrultup kulağıyla gözünü hakka çeviren kişi kurtuluşa ermiştir. Kad eflaha men esleme ve ruzika kefafen ve kanna'ahu Allahu bima atah. İman edip yeterli miktar rızık bulan ve Allah'ın verdiklerine kanaat eden kimse kurtuluşa erer. Kad eflaha men ruzika lubben, akılla rızıklanan kimse kurtuluşa erer. Kad kuntu ekrahu lekum en tekulu ma şa'allah ve şa'a Muhammed. Velakin kulu ma şa'allah thumme ma şa'a Muhammedun. Allah ve Muhammed şöyle diledi demenizi hoş görmem ama Allah şöyle diledi, sonra da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diledi diyebilirsiniz. Kad rahimeha Allahu Teala bi rahmetiha ibneyha. Allahu Teala çocuğuna şefkati sebebiyle kadına merhamet eder. Kad ictema'a fi yevmikum hâzâ idâni femen şâ'a ecza'ehu anil cum'a ve inna mucemmi'ûne inşaallah Teala. İki bayram olan bayramla cuma namazı aynı güne denk geldi. Seferi olanlara bayram cuma yerine geçer ama biz cuma namazını inşallah kılacağız. Yani Hanbeli mezhebi de bu görüşü alıyor. Hanefi mezhebine göre eğer bayram ve cuma namazı aynı güne denk gelirse hem bayramı kılarlar hem de cuma namazını kılarlar ama ehl-i sünnet mezhepleri içerisinden ikisinden birini kılmayı caiz görenler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu rivayetinden de yoldan gelenler, uzaktan gelenler onların bunlardan birisini kılmasının kendisine yeterli olacağını Efendimiz Aleyhisselam beyan ediyorlar. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi.